Şimdi çerçevemin son kısmını yapacağım. Daha sonra oya ve sap kısımlarını göstereceğim. Şimdi öncelikle şöyle yine her zamanki gibi ipime bir zincir çekiyorum. Daha sonra şu kısımdan bakın. Şu aradan ipimi geçiriyorum. Kameram kaydı arkadaşlar. Şuradan şöyle ipimi sabitliyorum. Daha sonra buraya bir fıstık yapıyorum hemen. 1, 2, gördüğünüz gibi bakın şu ilk beyaz değil ikinci beyaza üçlü bir fıstık yaptım. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tepesine bir fıstık daha yapıyorum. 1, 2, 3. Hemen yan kısmına geçiş yapıyorum. Batıyorum. 1, 2 ve üçlü sardım fıstığımı yapıyorum. Şimdi bunların ikisini topluyorum. Daha sonra yine bir tepesine bir fıstık, 2, 3. Yine yan kısmına geçiş yapıyorum. 1, 2, şöyle biraz daha, 2 ve 3. Üçlü sardım fıstığımı yapıyorum. İkisini beraber topluyorum. İkili fıstık şeklinde bir zincir çekiyorum. Arkadaşlar şu tepe kısmına kadar yine ikili fıstıklar toplayalım. Şimdi tepe kısmına da ikili fıstık yaptık. Tepe kısımlarını nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Bir tane fıstık yapıp kapatıyorduk. Daha sonra bir tane daha kapatmadığımız bir fıstık yapıyoruz tepe kısmına. Bu fıstığın üstüne bir fıstık daha yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Daha sonra aynı kısma bir fıstık daha yapıyorum. Tepe kısmına bir kez daha batıyorum. 2, 3. Şimdi iki tane fıstığım oldu. Bunu ikili toplama diyoruz biliyorsunuz. İki fıstığımızı aynı anda topluyoruz. Şimdi alt kısmı ineceğiz. Yani şu kısmı.
1, 2, üçlü sardım fıstığımı topladım. Hemen yanındaki kısma bir fıstık daha yapıyorum. 2, 3. Şimdi ikisini beraber topluyorum. İkisini beraber topladık. Şimdi bu kısım çok önemli arkadaşlar. Şimdi bu kısmı bir tepeye bir fıstık kapatmıyorum. Yanına bir fıstık. 1, 2, üçlü sardığım fıstığım. Şimdi hemen yine orta kısımdayım bakın. Buraya değil, hemen bu kısmına bir fıstık daha yapıyorum. 2, 3. Şimdi burada 3 fıstığım oldu. Üçünü beraber topluyorum. Şimdi bir tane küçük bir örümcek yapıyorum. Sizler zincirde yapabilirsiniz. Hemen şuradaki battığım, en son yaptığım fıstığın dibine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir örümcek. Bu kısmı hiçbir işlem yapmıyorum. Tekrar örümceğimi buraya batıyorum. Çıkartıyorum. Tekrar bir örümcek. Tekrar şu kısmı hemen yan kısmına örümceğimi sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi 3 tane örümcek yaptım. Şimdi hemen bu son yaptığım örümceğin yerine de bir tane daha fıstık yapıyorum. Üçlü sardım. 3. Şimdi bunu yine ortaya batmıyorum. Şu kısma hemen şu turuncu ile yeşilin arasına batıyorum. Oraya da bir fıstık yapıyorum. İkili. Fıstığımı topluyorum. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bu şekilde son çerçevesini yapıyoruz. Daha sonra oyalama ve kulp işlemini de göstereceğim. Bir kez daha gösteriyorum. Daha sonra bütün kısımları bu şekilde yaptıktan sonra şu bitiş yerini de göstereceğim. 1, 2, üçlü sardığım bir fıstık. 1, 2, 3. Tepe kısmına kadar ne yapıyorduk? İkili fıstıklar topluyoruz. Tepe kısmında da arttırmamızı yapıyorduk. 1, 2, üçlü sardığım fıstık. 1, 2, ve 3. Tepe kısmını bu şekilde ikili fıstığımı topladım. Şimdi tepe kısmındayım. Tepe kısmında arttırma işlemini yapıyorduk. Şimdi bütün kısmı, bu üçgenli olan yerlerin hepsini bu şekilde yapacağım. Daha sonra buraları normal şekilde ikili fıstık şeklinde yapacağım. Şu kısma gelince yine aynı işleme başlayacağız. Yani baştaki nasıl başladıysak o şekilde devam edeceğiz. 1, 2, 3, 1, 2, üçlü topladığım fıstık, ikisini beraber topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar 1, 2, üçlü topladığım fıstık. Şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Orta kısma geldik. 1, 2, 3. Hemen şu orta kısma yapmıyoruz yine. Hemen bu kısmı, orta kısmının yanındaki boşluğa, iki beyazın arasına bir fıstık daha yapıp üçünü beraber topluyoruz. Yaptığımız bütün işlem bu. Şimdi ne yapıyorduk? Örümcek yapıyoruz. Örümcekten sonra videoyu başa sarın. İşlem aynı. Hemen yaptığım fıstığın dibine batıyorum. Tekrar bir zincir, bir örümcek. Sizler dediğim gibi zincir de yapabilirsiniz. Bu şu kısma hiçbir şey yapmıyorduk. Sadece örümcek, bir zincir, bir örümcek daha, hemen yanındakine. Ve tekrar fıstık şeklinde devam ediyorum arkadaşlar. Yaptığım bütün işlem artık bu şekilde devam edecek. Dediğim gibi şu çiçek bölümleri bittikten sonra bunları ikişerli fıstık şeklinde bu kısma kadar geliyoruz. Yine tepe noktası örümcek şeklinde diğer kısmı da tamamlıyoruz. Ben de tamamlayayım, siz de tamamlayın. Daha sonra kulp kısmını, şu uç kısımlarındaki kulpları <laughs> ve oya kısmını göstereceğim. Şimdi lifimizin bütün kısımlarını böyle çerçevesini geçtik. Şimdi şu kısımdayım. Bakın iki tane altta fıstığım kaldı. İkili fıstık yapa yapa ara yerleri de videoda gösterdiğim gibi yaparak başına geldik. Şimdi 1, 2 ve 3. Daha sonra şu araya 1, 2, üçlü sardım fıstık. Daha sonra bir de şu başa. Gördüğünüz gibi ilk başladığım yerin baş kısmına. Oraya da bir tane fıstık yapıyorum. Üçlü sardım. Sizler dediğim gibi dörtlü de sarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde fıstıklarımı topluyorum. Bu şekilde bitiriyorum. Burayı koparmıyorum arkadaşlar. Şimdi sap yapımını göstereceğim. Çünkü buradan oya işlemine başlayacağım. Ben bir tane yine aynı ipimden alıyorum. Sap kısmını da şu şekilde yapacağım. Şu köşe yerdeki iki tane fıstığım var. O iki fıstığıma şu şekilde ipimi sabitliyorum. Buraya 12 adet üst üste fıstık yapacağım. 1, 2, 3. Kapatıyorum. Hemen bir üstüne yine üçlü sardığım fıstığım. Bakın tam orta kısmında olan yere yapıyorum. 1, 2, 3. Bu şekilde 12 adet üst üste fıstık yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane yaptım. 10 adet daha yapalım. Daha sonra geri kalanını göstereceğim. Şimdi 12 adet şöyle fıstığımı yaptım. Bu 12. fıstığımı da kapatıyorum. Daha sonra bir zincir çekiyorum yine. Şimdi ara yerde 1 2 fıstık kalacak. İkinci fıstığın son kısmına kulbumu sabitliyorum. Bir zincir, biraz sıkılaştıracağım. Tekrar bir zincir şuraya sabitliyorum. Sıkı olması için. Sizler dediğim gibi o yuvarlak aparatlardan da kullanabilirsiniz. Kulp kısmı da bu şekilde oluyor. Diğer kısmı da aynı şekilde yapalım. Daha sonra şurada koparmadığımız ipin devamıyla oyayı göstereceğim. Şimdi kulp kısmı bittikten sonra şurada koparmadığım ipimle oya kısmını yapacağım. Şimdi öncelikle bir fıstık yapıyorum. Üçlü sardım, fıstığı yaptım. Daha sonra kapatıyorum. Şimdi bir adet örümcek yapıyorum.
Minik böyle minik birer örümcek. Hemen arkasından bir tane daha örümcek yapıyorum. İkili örümcek yaptım. Hemen tepe kısmına batıyorum. Hemen topluyorum. Tekrar yine ikili iki adet örümcek yapıyorum üst üste. Tekrar tepe kısmına batıyorum. Örümceğimi kapatıyorum. Tekrar bir zincir, bir örümcek, bir örümcek daha, yine tepe kısmına batıyorum. Bu şekilde oluyor oya kısmı da. Şimdi bir örümcek daha, hemen sonra gelen boşluğuma batıyorum. Bir örümcek daha, tekrar gördüğünüz gibi iki örümcek oldu. Tekrar sırada gelen yere bir fıstık yapıyorum. Yine aynı işlemi tekrarlıyorum. Bir örümcek, bir örümcek daha, tepe kısmına batıyorum. 3 tane örümcek yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar bir örümcek, bir örümcek daha, ikili örümcekler yapıyorum. Tepe kısmına kadar böyle tekli fıstıklar yapıp devam edelim arkadaşlar. Şimdi ara yere geldim. Bir örümcek. Şimdi zincir çekmedim. Bir örümcek yaptım. Bir sonraki boşluğa battım. Bir örümcek daha. Bu şekilde tepe kısmına gelene kadar tepe kısmında bir tane daha fıstık yapıp aynı şekilde üstüne örümcek yapalım. Daha sonra gerisini göstereceğim. Şimdi tepe kısmına da, yani tam orta kısmına, tepe kısmına da bir tane fıstık yaptıktan sonra küçük minicik bir örümcek daha yapıyorum. İpimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıp bir fıstık daha yapıyorum. Fıstık yaptığım yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Yani tepe noktasına. Fıstığımı kapatıyorum. Yine Üst kısmını örümcek yapıp oyamızı yapıyoruz. Çok uzun olduğu için part 1 part 2 şeklinde yaptım arkadaşlar. Detaylı anlatabilmek için. Evet, 3 tane örümcek yapıp kapattık. Tekrar bir örümcek, artık ara yerleri yapıyorum. Oyamız da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu kısmını gösterdikten sonra bütün çevresini videoyu başa alarak oya kısmından yapabilirsiniz. 1, 2, üçlü bir fıstık, bir örümcek. Artık örümcek yapmayı biliyorsunuz zaten. Tekrar bir örümcek, ikili, tekrar bir örümcek, ikili örümcek yapıyoruz. Tepe kısımlarına sadece ikişer tane fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki kısım çok önemli. Şimdi buraya bir örümcek yaptım. Kapattım. Bir örümcek daha yapıyorum. Ve şu ara yerdeki yere hiçbir şekilde fıstık yapmıyorum. Şurada var diye örümcekle geçtiğimiz yer. Oraya hiçbir şey yapmıyorum. Bir örümcek yaptım. Normal. Sanki fıstık yapmış gibi şu kısma tepesine örümcek yapıyorum. Yine aynı şekilde ikili yaptığım örümceğimden 1, 3 adet yapıyorum. Yine ikili örümceğimle bir tane daha yapıyorum. Aynı yere batıyorum. Tekrar bir örümcek. Tekrar tepesine batıyorum. 3 adet oyam olmuş oldu. Yanlış yaptım.
Evet. Bir örümcek. Ne yapıyoruz? Yine artık devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bütün boşlukları doldurarak gidiyoruz. Buradan başa sarın. Aynı şekilde devam edin. Bütün her tarafını bu şekilde devam ediyoruz. Bakın şuradaki orta kısmı yapmıyoruz. Onu göstereyim hemen. Şöyle geçiş yapıyorum. Bakın şu orta kısma batmıyorum. Hemen karşısına batıyorum. Onu da göstereyim. Daha sonra yine örümcek yapmaya ve fıstık yapmaya devam ediyorum. Tepe kısımları sürekli ikişer fıstık olacak. Videoyu başa alarak devam edin. Bütün kısımlar böyle olacak. Bu sap kısımlarını da yine aynı şekilde fıstık şeklinde yapıyorsunuz arkadaşlar. Hiç bozmadan aynı şekilde her bir kısma birer fıstık yapıp üstlerine örümcek yapıyorsunuz. Zaten o denk geliyor. Bu kadar. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın. Beni takip etmeyi unutmayın.